Bugün sizle Aviator destesini açıyoruz. Hemen tasarımına, kapağın, kutunun tasarımına hemen bakalım. Burada bir aviator yazısı var. Şurada bir tane abimiz var. Pilot olması lazım çünkü aviatörden yola çıkarsak bu pilottur herhalde. Burada da işte oyun kartları yazıyor. Burada Heritage Edition yazıyor, işte bizim destemizin adı. A S P C C işte Amerika Birleşik Devletleri oyun kartları şirketi galiba Türkçesi. Buradaki görüntü destenin arka dizaynındaki görüntüyle aynı. Bunu hem karşılaştırırız biraz sonra. Burada No otuz beş yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Buradaki adını unuttuğum şey de güzel. Hani diğer destelere göre. Diğer desteler şu an elimde değil. Ama yani diğer destelere göre güzel. Nerede yapıldığı yazıyor. Sonra finish'i yazıyor burada. Hangi finish oldu. Burada da işte U S P C C yazısı yazıyor. Bunun açılımı. Bu kadar galiba. Burada da hangi yıl yapıldığı yazıyor. iki bin on beşte yapılmış. Ee, Dan ve Dave adında iki tane sihirbaz var. Onlar yapmış bunu. Bu arada kutusu şey, diğer destelere göre hani diğer destelerdeki ya bu kartonda hani karton olduğu hissi veriyor sana direkt zaten. Karton renginde ya. Bu güzel yani. Bu, bunun kutusu çok güzel. Deste kendisi de güzel zaten. Daha önce zaten açmışım, incelemişim. Sonra şöyle açıyoruz. Şurada kız var ama kıza sonra geleceğiz. İlk başta şunu yapayım. Şuna bakalım. Burada bir tane kart var. Kartı anlatıyor. İşte şurada bir şeyler saçmalamış. Okuyamam şu an. Üşendim. Burada işte Dan Dev'in Dan Dev. Dan ve Davi'nin yaptığını söylüyor. Onun dışında bir şey yap demiyor yani. Çok boş bir kart. Burada bir tane hanım abla var. Bu arkası var da destenin arkasıyla aynı. Belki bunda sihirbazlık falan yapabilirsiniz. Orasını bilemem. Yani güzel bir kart. Kullanabilirsiniz. Benim işime yaramaz. Ama durun size göstereyim böyle biraz. Şöyle bir kart. Tamam. Sonra iki tane destemiz yani jokerimiz var. Jokerler şu şekilde. O buradaki abimizle aynı zaten. Ve onun şey hali var. Nasıl söylesem, arkasında uçak var, işte hazırlığa geçmiş falan filan. İstiklal Marşı'nı okuyor. Öyle bir abimiz. Vatanını seviyor yani. Güzel var, çok güzel. İkisi de.
Şimdi bir de maçası bakalım. Zaten bütün destelerde maçası neyse özel yapıyorlar. Niye bilmiyorum. Mesela kupası öyle özel değil de bütün maç haslar falan güzel yapılıyor.
on sekizinci yüzyılda devlet iskambil kartlarına vergi kanunu getirdi. Kartların vergisinin ödendiğini göstermek için maça asın üzerine bir vergi damgası vuruluyordu. Bu sebeple maça as diğerlerinden hep farklıydı. Bu gelenek günümüzde de devam ettiriliyor.
Burada da yine çok güzel. Yani kartal var. Beşiktaş'ta herhalde bu abimiz. Netle. İşte şurada U S B C'sinin açılımı var. Aviator yazıyor. A harfi işte maça simgesi. Şurada burada bir tarih var da tarih mi bilmiyorum. Şurada bir şey var, bunu bilmiyorum ne olduğunu. Neyse bu da öyleydi. Şimdi destenin back design'ına bakalım. Şimdi burada bir yazı yazıyor. Onu bilmiyorum. İspanyolca mı ne yazıyor? İngilizce yazmıyor yani. Onun dışında ters çevirince de aynı gibi gözüküyor ama aynı değil. Buradaki dünya ile buradaki dünya aynı değil çünkü harita değişiyor buradakiler. Gördüğünüz gibi. Burada da sihir yapabilirsiniz. Mesela hepsinin boyutunu böyle dizerseniz seyirci kart seçer. Bunu ters çevirirsiniz. Yani kendi destenizi ters çevirirsiniz. Oraya koyduğunda bütün hepsi böyle bakarken seyircininki tam tersi bakacak. Onun kartını direkt bulabilirsiniz. Yani güzel bir numara yapılabilir öyle. Onun dışında uçak geçiyor falan. Kutunun arkasıyla aynı ama kutudaki rengi farklı. Bir de bunun iki tane rengi var, kırmızı mavi. Onu da bilmiyorum. Niye herkes kırmızı mavi yapıyor? Şey yani bütün desteler ya kırmızı ya mavi. İki tane tek çıkarıyorlar. Tabi başka hani böyle farklı renkler üretildiği de var ama genelde bir destenin hep kırmızı ve mavisi oluyor. Bu şekilde yani. Şeyler, bu silüetler, simgeler aynı ama burada bir farklılık var. Sayılar değişmiş. Yani mesela burada ne var? Heh, iki. Mesela buradaki iki ile buradaki iki aynı değil. Yani bu buradaki sayılar biraz farklı. Mesela bu Arapça harfine benziyor. Şu biraz daha farklı yani. Şu beş zaten Allah'ından bulmuş gibi. altı da dokuza benziyor ters çevirince ama yani garip bir altı. Gerçi altı zaten ters çevirirsen dokuza benzer. Ama bu bakınca dokuz gibi. Bu yedi. Bu sekiz mesela ünlem harfine benziyor. Bu dokuz da dokuz gibi değil yani, bilmiyorum. Saçma yapmışlar bu sayıları. Yine farklılık olsun diye. Burada böyle bir şey var. Burada böyle. Bu da böyle. Bunları geçelim. Bunlar zaten hiçbir değişiklik yok bunlarda. Bu böyle. Bu da karolar.
Sonra ve bu kadar bitti. Kart düştü. Tamam, ben normalde bu arada hani hiç yapmamışım sunum ama bunlarla. Yani normalde kız çıkarırım. Kızla da oyun yapabilirsin de şimdi desteğin hissiyatına gelelim. Shuffle atar mesela. Dribbling normal standartla aynı ama biraz daha güzel hissettiriyor. Bunun sebebini de bilmiyorum yani. Daha güzel. Daha hoş yani, hiç fikrim yok. Ya bunda numara daha güzel yapılır gibime geliyor. Yani daha hoş bunda. Hiç fikrim yok. Buna hiç sunum yapmadım ama yapsam hiç fark olmaz. Sadece arkası falan değişik diye insanlara bunu yapasım gelmiyor. Genelde Kızılay'la yaparım zaten. Yani bu daha güzel. Hissiyatı olsun, ele handling dediğimiz şey, ele yatkınlığı olsun falan bayağı iyi. Ya alacaksanız bence almayın. <laughs> Hiçbir işinize yaramaz o, ne alacaksınız? Ya gidin standart alın. Hem işinize daha çok yarar. Bu sadece yani tasarım şey için, nasıl diyeyim? Belki koleksiyoncular için falan hoş olabilir. Onun dışında yani bununla sihir yapılır bu arada. Çok güzel kartlar. Ama yani bunu alacağıma standart alırım. Ben yaptım bir hata. Siz yapmayın diyeyim. Yani. <laughs> Ama güzel kart. Yani ben çok seviyorum. Sadece evde oynaması bile yani kimseye sihir yapma. Sadece otur bunu evde oyna. Baya güzel kartlar. Şimdi size bu kızla ne yapacağınızı göstereyim. Bunu kimse göstermez, haberiniz olsun. Dersiniz, dersiniz ki zamanında bir tane erkek varmış. <laughs> Zamanında bir sihirbaz varmış arkadaşlar. Ondan sonra bu sihirbaz sürekli double lift atmaya başlamış. Sonra double, yani double lift yapa yapa arkadaşlar ona gay demeye başlamış. Sonra da bir kıza dönüşmüş. <laughs> O da gidip arkadaşlarınıza yapmış işte. Ne bileyim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Onu da okuyacaksanız anla. Okuyun. Okumadım ama.